Evet, Mustafa tekrar paralel park yapıyor. Bu paralel parkı eğitimlerde iki sefer, üç sefer yaptırıyoruz ki kursiyerin bunu anlaması lazım. Çünkü ince ayarlar, ince dokunuşlar var. Onları bir seferde yaptırdığımız zaman hiçbir şey anlamıyorlar. Ama şu anda Mustafa ilk dersinden itibaren şu anki dersine kadar sürekli ikişer defa, üçer defa paralel parka soktum. İlklerde pek anlayamadı ama sonra biraz daha beyin çalışmaya başladı. Evet, devam edecek. Düz geri geri gelecek. Aynen bu işte. Aynen bu. Aferin Mustafa. Devam et şampiyon. Harika, devam et. İşte bu. Aynen dikiz aynasında bak. Aynen bu Mustafa'cığım, bravo. Evet, hep öne gitme hamlesini kullanacağız. Aferin.